Arkadaşlarım, ben kaçar. Biraz bilgisayarla oynayacağım. Poğaçalar piştiğinde ondan sonra size bir sürü göstereceğim nasıl oldu diye. Ama bir şartla, bana yorum tık tık yazarsanız olur. Benim yüzüm de çok güzel ya. Ha, tatlıyım ben, tatlı. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Abone olun. Bu videoyu beğendiğiniz için bir sürü takipte kalın. Bu tarifleri öğrenebilir ve şey yapabilirsiniz. Neydi onun adı? Bir dakika. İzleyip öğrenebilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Sonra da çok güzel olmuş, ellerinize sağlık diyebilir. Teşekkür ederim yazarsınız. Yazacaksınız, söz verdiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun. Like atın. Yorum yazın. Hoşça kalın.